Evet arkadaşlar, günaydın. Öncelikli olarak hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi ikinci yarı hazırlıklarına pazartesi günü itibariyle testlerimizle başladık. Pazartesi dün iki antrenman, bugünkü bir antrenman yapıp Rize etabını tamamlayıp inşallah Cuma günü Antalya'ya gideceğiz. Antalya'da iki, ayın ikisinde Antalya'da hazırlıklarımız ayın on dördüne kadar devam edecek. Ee, genel itibariyle çalışmalarımız iyi gidiyor. Ee, kamp kadrosuna da altyapımızdan dört tane U on yedi ve on dokuz takımlarından dört tane oyuncumuzu dahil edip devam edeceğiz. Zor ikinci yarı, zor bir ikinci yarı bizi bekliyor, farkındayız. Şu anda bulunduğumuz puan, bulunduğumuz konum, sahip olduğumuz puan ne beni ne bu oyuncularımı açıkçası çok çok mutlu ettiğini söyleyemem. Ee, son oynadığımız Beşiktaş maçı her ne kadar bir puan hak edecek oyun oynasak da puan alamadık döndük ama inşallah önümüzde ikinci yarı ligde bunu telafi edebileceğimiz maçlar var. Zor bir fikstür bizi beklediği doğru ama her maçın üstesinden gelebilecek de bir kadromuz, oyunumuz olduğunu düşünüyorum. Ee, kupa yürüyüşümüz inşallah devam edecek. Kupadaki hedefimizi daha önce söyledim. Umarım e, hepimizi mutlu edebilecek, özellikle Çaykur Rizespor taraftarlarını mutlu edebilecek iyi bir ikinci yarı geçireceğimizi ümit ediyorum. Ee, dediğim gibi Cuma günü itibariyle de Antalya'daki hazırlıklarımız ayın on dördüne kadar yoğun bir şekilde devam edecek. Evet, baş, yönetim kurulumuz başkanımızla toplantı yaptık, doğru. Ee, ama daha önce söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Yani bu takımın içinde şu an itibariyle kalecilerden bağımsız yirmi tane değerli oyuncumuz var. Önceliğimiz ilk yarı daha az e, yararlanabildiğimiz, beklentimizin olduğu ama çok fazla verim alamadığımız bazı oyunculardan daha fazla verim alıp onların verimlerini arttırabilmek. Gerçekten potansiyel olan oyuncularımız var. Farklı farklı milli takımlara giden. Birinci önceliğimiz her zaman söylediğim gibi bu olacak ki son üç maçta da bunun bazı örneklerini sizler de gördünüz. Ama e, öncelikli olarak hedefimiz de e, daha e, orta sahanın farklı bölgelerinde oynayabilecek, hücuma yönelik, yönelik, hücumun farklı bölgelerine de katkı sağlayabilecek bir e, hücumcu bir orta saha oyuncusu arayışımız devam ediyor. Belirlediğimiz adaylar var. Onlarla alakalı yönetimimiz gerekli görüşmeleri yapıyor. Öncelikli hedefimiz bu şu an itibariyle. Eğer sonrası kampta iki tane hazırlık maçımız olacak. Sonrasındaki Erzurum ve Göztepe maçı sonrasında herhangi bir tekrar bir bölgeye ihtiyaç duyduğumuzu hissedersek de belki bir dokunuş daha yapabiliriz ama çok fazla da transfere düşünmüyoruz. Onları ne söyleyebilirim. Eğer ayrılan oyuncu olmadığı sürece tabii ki. Sürpriz bir şekilde. Şu an itibariyle elimize gelen net somut bir teklif yok. Ben bu iki oyuncunun da kulüpte devam etmesinden yanayım. Bütün oyuncularımız şu andaki kadrodaki yirmi oyuncumuzun hepsinde bizde devam etmesinden yanayım. Ama transfer süreci bazen çok e, elimizde istesek de istemesek de belki kulübün menfaatlerine uygun gelebilecek teklifler olursa belki e, yönetimle beraber değerlendiririz ama ben mevcut yirmi kişilik kadronun sezon sonuna kadar devam etmesinden yanayım. Elimizde de şu an itibariyle de somut bir teklif yok kimseyle alakalı. Ya yerli ya da yabancı ayırmıyoruz ama görüştüğümüz yabancı adaylar var şu an itibariyle. İletişim halinde olduğumuz.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu seneler diliyoruz. Ee, umarım hepimiz için, özellikle Çaykur Rizespor taraftarları için daha mutlu oldukları, daha huzurlu hissettikleri, oynanan oyundan keyif aldıkları bir iki bin yirmi altı olur. Herkese de o anlamda iyi seneler diliyorum. Tamam, sen de atmaca yap ama. Sen de at.
Ya bu montaj
Offside, offside, offside.